I can see you. I am you.
Selamlar arkadaşlar. Şey bugün size Jungle'da Fiddle göstereceğim abi. Fiddle, yeni Fiddle. Her maç banlanacak çıktığı gibi. Ama öğrenin görün diye videosunu çekeceğim. Korkuluğumuz var abi. Ward yerine geçiyor. Ward'dan yerini gösteriyor. Hem tarayıcı hem ward. Yani burada bir zaten bir avantajımız var. Öndeki en büyük avantaj Vision. Ve bize direkt kocaman bir Vision avantajı sağlamış şampiyon, biraz bozuk o konuda, onu dile getireyim. Skill'ini bahsedelim abi. Q skill'imiz pasifi, eğer bizi kimse görmezse, çimdeysek falan pusuyorsak attığımız herhangi bir skill adamı korkutuyor. W, E, Q, R. Ya da direkt Q atıp korkutabiliyoruz. Ama eğer işte pasif bekleyip burada bekleyip adamı bir skill'e korkutup bir de üstüne Q atarsak fazladan hasar çıkartıyoruz. Adamın canına göre vuruyoruz. Bu da güzel bir hasar kaynağı bizim için. W skill'imiz her şeyden can çekiyor. O an bulan ne varsa, yani 100 tane mob mu var, minyon var, 50 tane karakter var abi. Hepsinden can çekiyor. Artı yük dolduğu zaman, patladığı zaman fazla bir anlık hasar çıkartıyor. Bakın 120 bir anda 287 oldu. Hayvan gibi hasar çıkarttı. Sonda can veriyor anlık olarak. Patlayınca veriyor canı. Bak hop can verdi bir anda. Aklınıza bulunsun. Bunlar ince detaylar. E skill'imizin ortası susturuyor ve hasar veriyor. E skill'i normal E skill'i aynı. Sekmiyor tabii ki. Bakın bütün minyonlara vuruyor abi. Çok hızlı orman dönüyor. Bu da büyük bir güç sağlıyor Fiddle'a ormanda. E skill'in ortasındaki yuvarlak susturuyor. Şu mesafede vuruyor. Mesafesi bu şekilde. Yani W maxlayıp Q maxlayacağız. Jungle'da oynarken, support oynarken de E maxlayabilirsiniz. Çünkü W patlatmak zor olabilir. Jungle oynarken W maxlamak daha mantıklı orman hızlı dönmek için. Yani çok vuruyor. Bayağı iyi vuruyor. Çok başarılı olmuş. Hop, parayı güzel. Bunu alalım abi. Bak smite bile harcamadan rahat rahat dönüyoruz. Pota da gerek yokmuş. Vision Ward alsaymışım bir tane daha iyi olabilirmiş bence ya. Çok rahat dönüyor. Ultimiz de aynı Fiddle'ın ultisi. Uzağa atlıyorsunuz. Süreli hasar vuruyor. Ama şöyle bir güzelliği var şimdi. Q'nun pasifi ne? Çatışma içindeyken veya görünmüyorken diyor. Yetenekten rakibe hasar verirsen diyor korkutur diyor. Yani ultiyle kenardan 5 kişi ulti attınız ve siz hani ward yok orada. Mesela sizi görmediler, tamam mı? Buradasınız, rakip takım burada. Gözükmüyorsunuz. Rakip takımdaki adamlar sizi görmediği için arkadaşlar hepsi korkacak. Yani ulti attığınız zaman 5 kişi korkutabiliyorsunuz anlık olarak. Bu da çok büyük bir avantaj sağlıyor. Çok aşırı fazla avantaj sağlıyor. Aklınıza bulunsun yani. Orman çok hızlı döndüm. Bakın bütün kampları kestim, hala Scuttle çıkmamış durumda. Bayağı büyük avantaj. Scuttle çıktı. Yetiştik Scuttle'a da. Bayağı iyi. Bakın Scuttle içinde bekliyorum. Skill attım. Fear 7, Q attım. Bir daha vurdum. Crit 7 gördüğünüz gibi. Yani gözükmeden MOBA her şeye vurduğunuz zaman korkutuyor. Bugün atmak lazım abi. Şunu kesip geliyorum abi. Geliyorum abi. Geliyorum abi. Geldim. Onu harcamasaydı iyiydi. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Ondan can çekemiyorum. Yanlış yerden can çekiyorum lan. Ölecek bizim Renekton bu arada. Öldü. Yanlış yerden can çektim çünkü. Selamünaleyküm kankam. Oğlum bu ne lan? Vuramıyor herifi. Oğlum öl lan. Kaçtı gidiyor vallahi. Eskiden mana çekme. Lan. Lan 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 kaçıyor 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 kaçıyor. Lan gel lan buraya. Kaçtı herif ya. Tamam abi kestik. Kestik kestik kestik. W skill'i biraz sıkıntılı fark ettiyseniz. O freeze atıyor. O freeze attırmamamız lazım. Attı freeze'i vallahi çocuk. Güzel freeze attı. Scuttle aldı büyük ihtimalle. Bir bakalım Scuttle yok lan bizden. Çok sıkıntı ya early game'deki hasarı. Çok gıcık vurmuyor early game'de fark ettiyseniz. Early game hasarı yok şampiyonun. Aklınıza bulunsun yani. Early game'de pek bir şey beklemeyin bu şampiyonun arkadaşlar. Early game'i gıdık gıdık. Gıdırık gıdırık yani. Early game gıdıklıyor şampiyon. Selamünaleyküm. Şu farmı bir alalım isterseniz. Bakın izleyin şimdi. Hoppa. Canım inmedi. Canım inmedi bilin. Vur abi vur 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 vur. Vursana be. Vursana benim kardeş. Yani çok bir şey vuramıyor tabii yani. Bir hasar sıkıntısı var. Early game'de inanılmaz bir hasar sıkıntısı var. Early game'de vurmuyor yani. Böyle gıttık gıdık gıttık gıdık. İğrenç bir hasar var ama oyun uzadıkça güçleniyor. Yani biraz late game şampiyonu olmuş diyebiliriz buna açıkçası. Hani oynayanlar için. Late game şampiyon olmuş abi. Q'su vuruyor ama işte 90 falan vuruyor, az vuruyor. Korkutulmuş rakibe güzel vuruyor Q'su. İki katından fazla vuruyor neredeyse. Burayı keselim abi. Şunu da alabiliriz aslında bıraktıktan sonra. Manamı saklayayım. Evet alayım. Şöyle tek tek hepsine birer tane vurursak hepsini hızlıca kesebiliriz. Hızlıca altı olmam lazım ya. Altı levelden önce cidden gankleri çok sıkıntılı ya. Gankleri cidden acayip sıkıntılı arkadaşlar. W skill'i güzel vuruyor ama yani şu Fear'ı uplamadan şampiyon biraz kötü. Aklınıza bulunsun. Biz W alan içindeyken çalışıyor. Yani adam üstüne tıklayıp kullanamıyorsunuz. Haberiniz olsun. Şampiyon güzel olmuş ama dediğim gibi yani early game'de çok mükemmel bir hasar beklemeyin şampiyondan. Late game'e doğru şampiyon güçleniyor. Yani late game'e doğru hasarı bayağı bir artıyor. Oyun uzadıkça cidden çok güçleniyor şampiyon. Yani late game'lere falan çok maç taşıyabilecek bir şampiyon yani. Altı dedim ki abi. Ama bakar mısın şuna? Böyle bir şey yok, böyle bir şey yok. Vur şuna vur. Yasuo vur. Öldü zaten, öldü zaten. Ölmüyor lan. Abi Leona neymişsin be kardeş be. Ölür müsün rica etsem? Aa kaçıyor. 360, 360 kaçıyor herif. He.
Smite atabilecek miyim bir şeyi? Ah kaçtı mı lan? Hii, kaçtı. He? Ah. At gibi koşuyor herif. Herif aynı koşuyor lan benimle. Kaçtı gitti oğlum Leona. Vurmuyor işte şampiyon W'si patlamayınca ya. O yüzden fear uplayın abi. W'nin patlamadığı için vurmadı yani. Fear uplayın kesinlikle. Çok iğrenç lan. O ne öyle ya? Allah için. Ay. Topa bir gank atmamız lazım. Topumuz 0-3. Bir ejderhayı almak lazım. Evet, W skill patlamayınca vurdu hasar gördünüz. Komik bir hasar atıyor. Kuşları kesmeseydim kuşlara smite atıp hızlanacaktım. Üründen gelen hızlanmayla yakalayıp kesecektim Leona'yı. Da Leona at gibi koştu ya. Base atıp bir bot almak lazım. Ama jungle bitirmek daha mantıklı tabii ki de. Şu var Renekton temizlerse gank atabilirim abi. Var temizlesin. Bir korkuluk bırakalım abi. Çok güzel ya. Çok tatlı yapmışlar abi. Oha, burada Vision Ward var. Adam her yeri wardlamış usta. Ben burada bir şeyler yapıyorum ama pek hoş değil yaptığım şeyler. İnşallah kimse gelmez buraya. Oo, Renekton da gördü. Bu abi. Lan DC miydin lan? Oğlum geldim lan. Silence adım abi. Vur. Tamam. Oh, tek attım. Tek attım. W'nin hasarı hiç belli değil fark ettiyseniz. Vuruyorum ama bir anda pat diye vuruyor. Minyonlar vurmuyor ama. Aa, lane'de oynamayalım da yapmışlar abi. Şaka gibi abi. Minyonlar vurmuyor. Abi aa kesiyor kesiyor kesiyor. Kesiyor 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 kesiyor. Kesiyor kesiyor. Yardım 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 yardım. Yardım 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 yardım. Gir gir süpersin. Çık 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 oğlum çık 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 çık. Çık çık çık. Ölmüş zaten. Vur abi tuttum. Vur şuna vur şuna vur şuna. Hangisi kesiyoruz oğlum? Biri keselim de Leona hasar yemiyor ki benden. Leona'yı CC'lememiz lazım. Hasar yemiyor çocuk benden. CC'leyin şunu. CC'le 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 CC'le. Vur vur. Fear. Attım Fear'ı ama hadi patla patla patla. Yes, patladı sonunda ya. Aa, ona bir slow. Ya flash attı. Patlamayınca vurmuyor W ya. Abi çok gıcık. W patlaması lazım vurması için. Gördünüz ya, W skill'i böyle gıcık. Ya W patlamayınca şampiyon cidden fark ettiğiniz gibi useless abi. Ama patlayınca da vuruyor. O yüzden Q max'layacağız abi. Kesinlikle Q max'layın. E skill max'lamayın. Yoksa vurmuyor yani. Cidden vurmuyor. Gıdık gıdık yapıyor şampiyon. Jarvan canı azmış ya. Bu ürün böyle girince uzun süre kesmesi ejderhayı. Ondan sonra can da çok gidiyor. Ama kesebiliyor her türlü. 1700 de gördüm. İlk çıktı yani, çıkması ölecekti oradan. Gidiyorum abi. Oraya geleceğim. Az daha dayan. 20 saniye var tarayıcıma. Beyit de beyit de. Koş koş git şuraya, git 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 git. Yürü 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 oraya. Yürü oraya şuraya yürü yürü. Anladın mı lan? Vallahi anladı çocuk. Lan oğlum. Nerede anladın eşoğlusu be? Anladı oğlum adam. Ama Renekton şu vardı kesmeye gitseydi gank atacaktım. Bir saat vardı kesmeye git dedim, gitmedi çocuk. Vision Ward vardı.
Hadi patla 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 patla. Patlamadı. Arkadaş şu patlama işine hastayım ya. Tamam Jarvan yok, güzel. Vardı keselim. Patlama işine harbi hastayım. Güzel denedi, güzel denedi. Kesemez abi, kesemez abi, kesemez abi. Hızlandım, hızlandım. Bir daha can çekiyorum, bir daha can çekiyorum. Yasuo geliyor, Yasuo geliyor. Yasuo geliyor. Aa kestiler abi. Hadi Renekton yap şu numaranı. Yok abi. Hadi, hadi. Vuramıyor çocuk ya. Yok. Ya kaçtı. Kesemedik. Bir AP alalım ya. Şampiyonda evet bir hasar sıkıntısı early game'de var ama ölmüyor. Ölmüyor. Birebir de ölmüyor. Birebir de cidden güçlü. Birebir de ölmüyoruz. Yasuo gelmese de ölmezdim büyük ihtimalle. Bakar mısınız yediğim hasara? Canımdan fazla hasar yemişim. Orman dönelim. Al işte. Oha 627 vurdu abi Q skill'i. Ama şeyle beraber bu tabi. Patlamayla beraber vurdu. Mouse'da götürüyorum ama böceğe götürmesem de kesiyoruz her türlü. Çok tertemiz abi. Tertemiz. Yasuo'ya ulti atsam kuleye vursa. Yasuo şu kuleye vursan abi. Bunu atlayabiliyoruz mu ya? Adam kuleye de vurmuyor abi. Bu kadar da temkinli oynama kardeş be. Botta durum ne? Bota gidiyor Yasuo. Yani botta büyük ihtimalle. Ben şu ormanı döneyim. Bakın şöyle vurdum. Fear, fear attım. Gördünüz mü? İki kere hasar çıkarttık. Ama az vurdu lan. 1,5 saniye. Evet 1,5 saniye yaptık abi. 2 saniye olacak. 2 saniye olacak. W süresi de 2 saniye zaten. Yani W 2 saniyede patlıyor. Q'da 2 saniye olunca W'nin hasarını atabileceğiz abi rahatça, anladınız mı? Mantık buradan geliyor yani Q max mantığı. Hop 570 1079. Bir anda baktınız son vuruş. Yani o W patlatmasanız vurmuyor. Çöp yani. W patlamazsa çöp skill. Patlayınca titretiyor. Hele tank max rakipteki yok eder abi. Ulti atsak sağ soldan bir şeyler yapsak. Buraya bakmayacağım. Buraya artık takım bir şeyler atsın. Aha go go go. Oo, vur abi. Patlatamadık yine ya. Lan oğlum öl lan. Arkadaş yeter ya. Vallahi yeter, bıktım ya. Fear atacağım ona direkt. Bir daha fear attım abi. W patladı tamam. Patlayınca tek attım. Jarvan'ı kesemedim ama. Çok az vuruyor oğlum, bu ne ya? Cidden bakar mısınız şuna? Ya midde oynayayım deseniz oynanmaz midde ya cidden. Şuna bak. Midde oynayamazsınız yani. Aa ne oluyor orada? Bilmiyorum. Ne yaptın oğlum? Ne yapıyorsun deli çocuk? Silence adım abi, sıkıntı yok bende. Bende tamam, temiz. Çok temiz abi. Smite'ım yok ama ejderhaya girişebilir miyiz? Aslında vardım geliyor. Atla yavrum. Tamam güzel. Şöyle atalım. Gel lan buraya. Riskli ya. Gel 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 gel.
Tamam, güzel kaçtı o. Yoksa Yasuo'yu harcarım ben ya. Gel Yasuo, harcayayım seni. Yok, gelmiyor abi. Yasuo gelmiyor. Tamam. Jarvan top side'e dönecek. Bunu rahatça kesebiliriz burada. Vayne gelseydi iyiydi ama ya. Vayne. Oğlum ejderha. Lan oğlum. Bela mısınız bana, nesiniz ya? Bela mısınız nesiniz bana ya? Help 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 help. Abi tamam tamam. 3 2 1 giriyorum abi, giriyorum abi. Can can can. Miss Fortune ultisine ulti attım abi mal gibi ya. Zhonya lazım, Zhonya lazım. Zhonya lazım. Kaybettik fight'ı, kazandık gibi eşit. Ama inanılmaz para varmış üstünde ya. Maske build yapsam mı ya? Maske build bence hiçbir işe yaramaz gibime geliyor. W atıyoruz çünkü. Patates oluyoruz yani. Morello alabiliriz abi bence. Arayıcım yok. Buraya böyle ward koyacağım galiba. Aynen göreceğim. 10 saniye alamazlar galiba. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Gördüler lan beni. Güzel kestim. Tek yedim onu abi. Too late abi. Too late. Too late. Too late. Too late. Yapış şuna. Yapış şuna. Şimdi 10 dakikada şey kesiyor. Lane itiyoruz. Bakar mısınız lane push'a? Ne gözünü seveyim abi. Böyle lane push mu olur ya? Ama W süresi güzel. W süresi başarılı. Benim ejderha kesmemiz lazım abi. Ha, ne oluyor abi burada? Gel abi, gel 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 gel. Çekse birini bir şeyler yaparım aslında ama. Güzel vurdum. Aha, aa, lan o nasıl bir şey tutulmadı orada? Go abi, go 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 go. Silence atamadım ama sıkıntı yok. Patlarsa ölecek. Şuna bir fear. Yoksa bir fear. Yok. Oynarız oraya, oynarız. Oynarız, bir can çekeyim. Oyna abi, oyna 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 oyna. Silence verdim abi. Fear'ı da verdim abi. Tamam, tertemiz. Fear'la kill aldım. Şu ejderi almak istiyorum abi. Bu ejderha ultim için önemli. Şimdi burada ward vardı. Bakalım ward'ı gösterecek mi bize? Az önce gördük bilmiyorum ama dur bakalım. Ward yokmuş abi. Süresi geçmiş. Tamam, gidelim. Red keselim. Base atalım. Top side dönelim abi. Baron doğru oynayalım. Başarılı başarılı. Şampiyon başarılı ama dediğim gibi yani AP'sini yüksek tutmanız lazım. Tamamen bir Gragas build yapacaksınız buna. Onu söyleyeyim yani. Gragas build'de oynamaz bu şampiyon. Ne yapacağız? E atıp Q atacağım. İzleyin şimdi fazla vurmak için. Şuraya E attım. Fear'lı Q attım. Fazla vurdum. Yarı can attım. 1K vurdum neredeyse. Kaç vuruyor? Canı az olanlar az vuruyor. 875 canı var. Az vuruyor. Canı çok olanlar tek atıyor bakın. Az olanlar az vuruyor. Patlayınca canı çoksa patlayanlara çok vuruyor. Yani rakipte tank varsa ki meta tank metası bayağı iş yapıyor.
Ölür orada kızara kızara. Bir ormana gideyim ben hızlıca. Tamam, 2 saniye yaptık abi. Yok girmiyor. Yasuo girmedi. Ormana girdi zannettim, girmedi. Frankton kesecek. Kesti mi? Canlara bak abi. Ve <laughs> Oo, yok artık ya. Yok artık ya. Çocuk oynuyor ya. Çocuk oynuyor abi. Tamam geliyorum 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 geliyorum. Gördüm. Çocuk harbi oynuyor abi. Görmedin beni, görmedin görmedin görmedin. Ward var mı? Yok. Görmedin beni. Tamam güzel, tek attım abi. Tek smite'ı koyup hızlanıyorum abi. VP bayağı <laughs> iyi oyun çıkarttım kardeş. Zonya'sız olmaz ama ya, cidden olmaz Zonya'sız abi. W Zhonya deneyeceğim. Normalde Zhonya varken W atabiliyorduk. Bakalım burada işe yarayacak mı onu deneyeceğim. Can top itiyor. Can'a level diff koyduk ya. Can kötü oynuyor. Tank kasıyor bir de. Direkt gargoyle çıkıyor. Barzo. Beni kesemez, imkanı yok. Yasuo kesebilir mi? Death Dance almış. O da Death Dance değişti mi lan? Ana değişen Death Dance. Zırh büyü direnci veren Death Dance. Gel buraya gel. Oo, bakın abi. Bundan bahsediyorum işte. Anladınız mı? Silence'ı attım. Allah o neymiş lan? Neyse kesemiyor ama ya. Dalsa da ki ölümsüz ya şampiyon. Bakar mısın? Sürekli can çekiyorum. Ama onun Death Dance'i biraz bozuk gibi geldi bana, fark ettiniz mi? Hasar yemiyor. Hasar yemiyor yani. Ölmüyor. Gıdıkladık adamı. İtemde de iyi durumdayım şu an. Onu çok rahat kesmem lazımdı. O kadar vurduk vurduk. Hasar yemedi. <laughs> Gıdıklıyor resmen ya. Al. Vur baboş. Bak W pat diyor. Ha, az vurdu lan. Ucundan kaldı. Ne yaptı acı? Şuradan. Ha vardı gösteriyor. Güzel. A tarayıcı görevi. Süresi var mı acaba? Vurmadım mesela. Süresi var mı? Aa varmış. Süremiz varmış hacı. Buraya bir şerefsiz totemi. Çaktırmayın totemi. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah, koş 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 koş, smite. Can çek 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 can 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 çek can çek can çek can çek can çek. Baba ölmez, baba ölmez. Hadi aslan can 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 can. Oğlum bir sal can çekelim lan. Güzel abi, let's go. Let's go abi. Ölmüyorum. Kazandırdık fight'ı. Ölmüyor abi char. Güzel, can çekme hoşuma gitti. Başarılı. Kardeşim sevdim char ya. Güzel ama hasar biraz bir tık biraz düşük yani. Karasat girmeme rağmen harbi yetiştiremiyoruz hasarı. Aslında fight'a başlatmamak lazım ama başlatacağımız zaman da çok iyi başlatmak lazım. Böyle kör alana başlatmak lazım diye düşünüyorum. Şu wave'i iteyim. Yaratamadık mı? Milyon alayım abi. 120 vuruyor Q'su. Eskiden bakalım kaç vuruyor abi? 166. Az vuruyor. Yani 373 AP'm var. AP'mden az vuran bir hasar söz konusu arkadaşlar. Full AP hasarını çok merak ediyorum abi. Full AP'de kaç vuracağız? Yani 600-700 AP denemek istiyorum. Go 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 go. Geldim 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 geldim.
Aa, öldük mü? Öldük. W atamadım. Ya bu Leona çok counterlıyor beni ya. Leona stun fena. Leona stun'ı çok fena counterlıyor lan beni. Hadi Vayne. Yok, ejderhayı verdik. O ejderhayı vermeseydik iyiydi ya. Leona stun'ı cidden mahvetti. Şey atamadım. W atamadım. Wardları var mı bilmiyorum. Şuraya bir tane daha şuraya bırakayım. Wardları yok gibi. Başlayın abi. Başla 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 başla. Abi birini gördüm burada. Başla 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 başla. Kenardan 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 kenardan. Alırım. 850 şeyim var zaten. Alırım onu. Hadi. Aldım abi, tamam. Tek attım lan zaten. Keselim abi. Keselim. Göz çıktı lan kafasında. Ha, item işi item işi item işi. Go abi go go. Abi attım Fear'ı, W'ye bastım. Gördünüz mü 7 hasar? Gördünüz. Leon artık sal beni Leon'a. Sal beni Leon'a kardeş. Sal beni Leon'a kardeş. Sal beni ya. Gel buraya gel gel gel. Geldim abi. Fear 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 fear. Hoppa. Gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya. Gel buraya gel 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 buraya gel. Mesela bir kandırdım şöyle. Q W bekliyorum ki hiç kaçamadan tek atayım diye. Ah, vurmasaydı bizimkiler direkt tek atmıştım ya. <clears throat> Bir takım iyi durumda değil. Bizim takım iyi durumda. Güzel. Bu maç bizde abi. Ama şu baronu bir alıp hasara bakmak istiyorum ya. Bunu keselim. Lan. Fear attım. Aa, yemediler fear. Gözükmedim ki oğlum. Nasıl fear yemiyorsun? Aslında E atmak lazım ya. Fight'e girdiğimiz gibi E Q atmak lazım ya. Aynı combo yani. Eskiden de E atıyorduk. Çünkü yavaşlasınlar, çıkamasınlar ultiden. E Q W yapmak lazım. Ama E W Q uf. Bence Q W E yapmak lazım ya. Gel babuş. Oraya bir oyunumuz var mı? Yok. Oraya bir oyunumuz var mı ya? Oyun yapalım abi. Aha, geri geri. Evet, Yasuo'ya Dead Dance Yasuo tek yedi abi benden. Abi attım skill'i. Gargoyle'u vurdum, hasara bakıyoruz. Bayağı vuruyor Gargoyle'a. Flash attı. Ama çocuk yok. 3'te 3 attık. Lan Miss Fortune burada olsa belki penta atardık ya. Bebe nerede abi? Bebe yok. Barona girişebiliriz. Güzel, tek attım Yasuo'ya. Dead Dance'li adama yani ultiden baktım, hasar denedik. Ya şu itemlerle hani hayalet artı ölümün dansı da adam tek yiyor. Onu görmüş olduk yani. Güzel, başarılı, beğendim. Ya sen beğendim ulti hasarını. Güzel vuruyor. 700 AP'de yani 630 AP'de vuruyor. Efe botu açıyor. ADC kesmiş. Barona girseydik aslında, niye girmedik ya. Neyse dur bakalım, şunu keselim. Büyü nüfusuna gerek var mı? Var. Maske alalım ya. Maske alalım. Hadi maske alalım. Ya Fiddle'ın core item maske normalde ama maske gidesim yok ama gidelim yani. Çok tanklar, gargoylar, leonalar filan. Gidelim abi maske hadi. Çok güzel ya. Şu ward'ın güzelliğine bakar mısınız abi? Çok güzel ya. Tertemiz. Hem ward atıyorum hem tarıyorum abi. 25 saniye var. 17 leveliz. Pus atmamız lazım. Beyin yok ama benim botta. Keseriz ya bence.
Bait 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 go. Gir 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 gir. Abi böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey var mı ya? Sen smite diyeyim, sen öl bakalım. Sen öl bakalım. Oyna abi, oyna abi, oyna abi, oyna abi, oyna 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 oyna. E'de vurdu, E'de vurdu. Ben çekeceğim. Oğlum sal beni Leon'a ya. Kardeş neymişsin be? Sülük gibi herif ya. Eski bu arada titretti az önce. O kadar da vurmuyor normalde. Şuna bak, 608 vuruyor, titretti az önce. Tek attı bizim çocuğa. Bana gelir mi ki? Gelmez ya. Bana gelmez oradan. Şu ejderhayı alalım abi. Hazır katliam attık. Vayne'siz aldık fight'ı. Jarvan ultim bozdu abi. Jarvan ultisinin kenarında kaldığım için o taş beni ittirdi. Saçma bir şekilde. Orada bir sıkıntı yaşadık abi. Şuraya bir yardım lazım benim kardeş. Ultim var. Ulti de maşallah. 50 saniye. Bir tane ejderha normal süresi. Bayağı başarılı yani. W'nin patlaması mesela abi. Patlamayınca sıkıntı. O yüzden fear atıp patlatacağız her türlü. Çok düzgün combo yapmak lazım. 700 AP'miz var. Maskemiz var. Şu an tam core, tam bu efsane. 2600 canımız var. Hem bizi tank yapıyor, hem devamlı hasar veriyor, hem anlık hasar veriyor. Tam bir karışık bir kombinasyon bu build'e. Başarılı build. Yapmanızı öneririm. Güzel burada eskidi bak. Bu sefer tek attı. Bu eski de ayarsız ya. Kardeş yazmıyor da o kadar vuracak falan. Bakma acaba, anlamadım ki. Burada 900 vurdu. Ha şey Luden'la vuruyor ya. Luden'la vuruyor. O abi şuraya bir oyun yapalım. Şuraya bir ward. Go go go. Vision ward'ımız yok ki arkadaş. Buna başlıyoruz ama çok sıkıntılı işler. Miss Fortune ulti atarsa ölüyoruz. O da mid itiyor abi. Adama eşek gibi speed atıyorlar ya. İyi, kimse yok, kimse yok. Oo, botta oyun bitiriyorlar oğlum adamlar. Adamlar botta oyun bitirmeye gittiler. Allah, vur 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 vur. Koş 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 koş. Çakallara bak. Kardeş gel buraya, gel buraya. Sen yat aşağıya. Yat aşağıya. O imtörü vermem. İmtörü vermem. Havada öldü, havada öldü. Havada öldü abi. İmtörü falan vermem size. Mid'den push abi. Botu da itin, mid de itin. Evet, eski güzel vuruyor. Yazandan fazla vuruyor. Şu an kaç vuracak? Yok ya. Luden'le patladığı için fazla vuruyor ya. Bir saattir tribe giriyorum. Luden'le patladığı için fazla vuruyor eskide. Hop bam. Tertemiz. E de maxlayabilirsiniz. W skill'ine hasarını vurmayayım ben dersen. Early game'de E Q maxlayabilirsiniz bu arada, haberiniz olsun. E Q da maxlanabilir. Aklınıza bulunsun yani. E Q ya da W Q E. İki seçeneğiniz mevcut. Yani anlık vurayım geri çıkayım derseniz E Q, devamlı fight'ta kalacağız hasar çıkartayım derseniz W Q E ya da E Q E şeklinde olabilir. Aklınıza bulunsun.
Oha. Tek attı abim. Tek attım. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Selamünaleyküm. Tek atacak. Patlamadı. Ölmüyorum. Ölmüyorum. Sıkıntı yok. Ben ölmem. Ben ölmem. Ben ölmem. Ben ölmem. Ne yaptı lan Leon'u ittirdi oraya. Ulan çocuk Leon'u ittiriyorsun ya. Leona dönüp bizi kesecekler bu arada. Ben size söyleyeyim. Şey geliyor mu buraya? Kamil nerede? Kamil geliyor. Ha koş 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 koş. Koş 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 koş. Yok mu oraya bir girmemiz? Oraya bir fight'ımız yok mu? Bir fight'ımız bir şeyimiz yok mu? Yok. Yok yok yok. 10 saniye 10 saniye 10 saniye. Yok benim bir şey. Aha. Güzel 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 güzel. Zhonya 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 Zhonya. Can çek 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 can çek. Okey nice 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 nice. Tamam yetişeyim. Aa koşamıyorum. Nasıl slow abi. Gel buraya gel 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 gel. <laughs> Hatta ölmedim, tamam güzel güzel. Çık çık çık. Adam. Gördüm gördüm onu gördüm onu gördüm. W W W W W W full EP full EP full EP full EP. Güzel nice. Nice. Gel buraya lan Miss Fortune. Buradan can çekeyim abi. Minyonlardan can çekemiyoruz ki. 3.5K gold var onun üstünde. Oy! 1100 vurdum abi. W patladı mı acaba orada? Selamünaleyküm biraderim. Buradan bir ulti atsam içeriye. Yok. Çıkayım geri. Böyle geri çıkayım, ulti atacağım. Ulti attım abi. Şöyle bir kaç vurduk? 1100. Kaç yiyorsun lan sen? Şuna bir W. Kaç yiyecek? Aha, lan, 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 aman, aman. Fear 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 fear. Tamam bizde. Silence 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 silence. Ne yaptı lan, bir şeyler yaptı. W W W W. Güzel. Güzel. Gelsin bir kişi daha gelsin. Bir kişi daha gelsin. Ah. Bu da fear attı lan. GGVP abi. Bu da fear attı galiba. Abi Fiddle böyle bir şampiyon. Video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi bana unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Video hoşunuza gitmiştir zaten. Fiddle böyle bir şampiyon yani. Late'de güçlü, mid game'de güçlü, early game'de biraz zayıf yapmışlar. İsterseniz E, Q, W, isterseniz Q, W, Q, E ya da E, Q, E max seviyesi. İki seçenek mevcut. Video için teşekkür ediyorum. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.